Üstü. Fenerbahçe Alanya maçına arkadaşlar 2'ye 0-5 üstü verdik. Burada 3-4 tane maçımız arkadaşlar canlı. Dilerseniz bunları canlı olarak da tercih edebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar saat 21'de Valencia maçımız var. 2'ye 0-5 üstü. Palestina maçımız var. Saat 23'te 2'ye 0-5 üstü. Sonra arkadaşlar 17'de Odisha maçı var. 2'ye 0-5 üstü. En son maçımız arkadaşlar gece 3.30'da. Dilerseniz bu maçı da kupondan çıkartabilirsiniz. Bu kadar beklemek zorunda değilsiniz. Katalika maçı o da ilk yarı 0-5 üst. Biz toplamda arkadaşlar 11 maç aldık. Bunu tek kuponla oynayacağız. Dilerseniz dediğim gibi 2 ya da 3'e bölebilirsiniz. Yahut sadece canlı maçlar arkadaşlar aradan 4 tane olan canlı maçları kendiniz seçip değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha sonra arkadaşlar saat 21'de Valencia maçımız var. 2'ye 0-5 üstü. Palestina maçımız var. Saat 23'te 2'ye 0-5 üstü. Sonra arkadaşlar 17'de Odisha maçı var. 2'ye 0-5 üstü. En son maçımız arkadaşlar gece 3.30'da. Dilerseniz bu maçı da kupondan çıkartabilirsiniz. Bu kadar beklemek zorunda değilsiniz. Katalika maçı o da ilk yarı 0-5 üst. Biz toplamda arkadaşlar 11 maç aldık. Bunu tek kuponla oynayacağız. Dilerseniz dediğim gibi 2 ya da 3'e bölebilirsiniz. Yahut sadece canlı maçlar arkadaşlar aradan 4 tane olan canlı maçları kendiniz seçip değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.